Özellikle doğu-batı ekseninde gerçekleşen uzun menzilli rotalarda sık seyahat edenlerin en fazla merak ettiği konulardan biri gidiş ve dönüş süresinin neden birbirinden farklı olduğudur. Örneğin İstanbul'dan New York'a 11 saat 35 dakikada giden bir uçak, New York'tan İstanbul'a 9 saat 35 dakikada varıyor. Pek çok kişi bunun sebebinin uçakların doğuya doğru uçarken daha hızlı gidiyor olması olduğunu söyleyecektir. İşte sebebi. Uçuş süresi farklılıklarının sebebinin dünyanın kendi ekseni etrafında dönüşü olduğu en büyük yanlışlardan biridir. Gezegenimizi kaplayan atmosfer dünya ile birlikte dönmektedir ve bunun içinde uçuş sürelerinde herhangi bir farklılığa neden olmaz. Eğer bu mantık doğru olsaydı, doğudan batıya doğru olan seferlerin dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesi sebebiyle daha kısa sürmesi gerekirdi. Doğu-batı eksenindeki uçuşların gidiş ve dönüş seferlerinin sürelerinin farklı olmasının gerçek sebebi jet stream adı verilen çok yüksek hızlı rüzgar akımlarıdır. Bu akımların yönü batıdan doğuya doğrudur. Dolayısıyla doğuya doğru olan seferlerde bu akımın içine giren bir uçağın hızı pozitif yönde etkilenirken, batıya doğru yapılan uçuşlarda ise bu durumun tersi yaşanır. Jetstream'in etkisini uçak içindeki bilgilendirme ekranlarında da net bir biçimde görebilirsiniz.